Merhaba sevgili ruhtaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zihin ve kalp arasındaki o kutsal dansı, enerjisel dengenin sırrını ve ruhumuzun pusulası olan kalp zekasını konuşacağız. Hazırsanız bu derin ve dönüştürücü yolculuğa birlikte çıkalım. Modern yaşamın koşturmacasında çoğumuz zihnimizin içinde kaybolmuş durumdayız. Sürekli analiz ediyor, planlıyor, endişeleniyoruz. Zihin bir problem çözme makinesi gibidir. Sürekli hesaplar, tartar, ölçer. Peki ya kalp? Kalp ne yapar? Kalp bilir, kalp hisseder. Ve şifanın, huzurun ve gerçek bilgeliğin anahtarı bu ikisinin uyumunda saklıdır. Birçok insan enerjisel dengesini bulmak için zihnini susturmaya, meditasyonla düşünceleri durdurmaya çalışır. Bu çaba çok değerli olsa da eksik bir parçası var. Gerçek denge zihni bastırmak değil, kalbi merkeze almaktır. Çünkü kalp, ilahi bilgelik'in titreştiği en saf, en güçlü alandır. Düşünün, kalp sadece kan pompalayan bir organ mıdır? Elbette hayır. O, duygularımızın merkezi olduğu kadar ruhumuzun frekans dönüştürücüsüdür. Evrenin sonsuz enerjisi, kozmik bilgi, yaşamın ta kendisi önce kalbimize dokunur. Kalp bu yüksek frekanslı enerjiyi alır, hisseder, anlar ve onu bütün hücrelerimize, bütün varlığımıza yayan bir dönüştürücü görevi görür. İşte bu yüzden kalp alanınız açık değilse en derin ruhsal öğretiler, en yüksek frekanslı enerjiler bile zihninizde sadece birer kelime olarak kalır. Anlarsınız ama hissedemezsiniz. Kalp kapalıysa evrensel yaşam enerjisi olan prana, çi ya da adına ne dersek diyelim, bedenimizde ve ruhumuzda özgürce akamaz. Blokajlar, durgunluklar ve dengesizlikler işte tam da bu noktada başlar. Peki, nedir bu kalp zekası? Kalp zekası evrenle duygusal bir uyum kurma yeteneğidir. Bir şeyi mantıkla parçalara ayırmadan önce onu bütünsel olarak hissetmeyi öğrenmektir. Bir olayı ya da bir insanı yargılamadan önce olduğu gibi kabul etmeyi bilmektir. Bunu başardığımızda ne olur biliyor musunuz? Direniş ortadan kalkar. Enerjinin akışına karşı koymayı bıraktığımız an enerji kendiliğinden dengeye gelir. Artık savaşmak yerine dans etmeye başlarsınız. Hayatla, insanlarla, kendinizle. Kalp merkezine geldiğinizde sadece içsel bir huzur bulmazsınız. Aynı zamanda yön bulursunuz. Çünkü kalp ruhunuzun şaşmaz pusulasıdır. Zihnin gürültüsü, egonun fısıltıları, toplumun beklentileri orada yoktur. Orada sadece saf, dingin bir biliş hali vardır. İçsel bir bilme hali. Şimdi sizi küçücük bir uygulamaya davet ediyorum.
Neredeyseniz orada bir anlığına durun. Gözlerinizi kapatabiliyorsanız kapatın. Yavaşça elinizi kalbinizin üzerine koyun. Avucunuzun sıcaklığını, göğüs kafesinizin altında atan o ritmi hissedin. Birkaç derin nefes alın ve verin. Zihninizdeki tüm düşüncelerin bir bulut gibi geçip gitmesine izin verin. Ve şimdi sessizce kalbinize sorun. Sevgili kalbim, gerçekten ne hissediyorum? Şu anda neye ihtiyacım var? Cevabın hemen gelmesini beklemeyin. Sadece sorun ve bekleyin. O sessizlikte beliren ilk his, ilk düşünce, ilk imge, işte o sizin en saf rehberinizdir. O cevap, zihnin analizinden değil, ruhun bilgeliğinden gelir. Bazen bu sesi duymak zor olabilir. Yaşamın stresi, geçmiş travmalar, kırgınlıklar kalbimizin etrafında duvarlar örmemize neden olabilir. Kalbin sesi bize karışık, boğuk veya sessiz gelebilir. Eğer böyle hissediyorsanız, bu sadece enerjisel dengenizin yeniden hizalanmaya ihtiyaç duyduğunun bir işaretidir. Tıpkı akordu bozulmuş bir enstrümanın yeniden ayarlanması gerektiği gibi. Unutmayın, bu yolda yalnız değilsiniz. Ben, o frekansı yeniden duymanızı, kalbinizin pusulasını yeniden elinize almanızı kolaylaştırmak için buradayım. Birlikte yapacağımız çalışmalarla o duvarları nazikçe yıkabilir, kalp alanınızı açabilir ve enerjinizi yeniden dengeleyebiliriz. Çünkü unutmayın, kalp açık olduğunda evren de size açılır. Sevgi, bolluk, neşe ve bilgelik açık bir kalbe doğru zahmetsizce akar. Siz kalbinizi açtığınızda hayat da size tüm mucizelerini sunar. Bu derin yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video kalbinize dokunduysa beğenmeyi ve ruhsal yolculuğuna devam etmek isteyen diğer güzel ruhların da bu bilgilere ulaşabilmesi için paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak sonraki videolarımızda da birlikte olabiliriz. Sevgiyle ve ışıkla kalın.